Evet. Dünya Harbi'ni başlatan iki kurşun bu noktada sıkıldı. Burası Saraybosna, e, Miljacka Nehri ve üzerinde LatinKöprüsü. Adının Latin olduğuna bakmayın. Buradaki bütün eserler e, Türk mimarların mührünü taşır. Ancak işte iki papazın buradan geçmesi böyle bir isme vesile olduğunu söylüyor buradaki kardeşlerimiz. Burası Saraybosna'nın dönemdeki en işlek caddesi ve Latin Köprüsü'nün önünde işte bir müze var, görüyorsunuz. Avusturya Macaristan Veliahtı Arşidük Franz Ferdinand ve karısı Sofia buradan geçerken daha önce e, Sırp istihbaratının organizasyonuyla burada kurulan yeraltı örgütü harekete geçiyor. İşte Gavrilo Princip isminde genç bir Sırp bu örgütün üyesidir. Kendileri bölgede teftiş, fitne, fesat, kargaşa, karmaşa üretmekte ustadırlar. İşte burada sıkılan iki kurşun neticesinde Avusturya Macaristan bir müddet sonra Sırbistan'a savaş ilan ediyor. Ve devamında Rusya ordularını alarma geçiriyor ve bunun üzerine Almanya Rusya savaş ilan ediyor ve dünya birbirine giriyor ve milyonlar can veriyor. Ha, tabii ki tek sebep burada patlayan kurşunlar değildi Dünya Harbi'ni hazırlayan. Çok çeşitli sebepleri vardı ancak fitil buradan ateşlendi. Ee, Sırp fitneciler, fesatçılar bu Balkanlarda e, çete harpleri biliyorsunuz her zaman için. Bugün de yıl dönümü zaten on bir Temmuz e, Srebrenica katliamının yıl dönümü. Biz sabah Srebrenica'daydık. Akşam üzeri işte geldik Saraybosna'ya. Orada otuz üç canı toprağa verdik. Peyderpey toplu mezarlar bulunuyor. İşte yirmi bine yakın masum sivilin can verdiği e, Srebrenica hafızalarımıza çok taze. Yine burada da bir Sırp imzası var teftiş ve terör eyleminde ve hamile bir kadına sıkılan kurşun var ve bir misafire sıkılan kurşun var. Bunlar bizim törelerimizde yeri olmayan davranışlardır. Eğer bir insan bizim ülkemize geldiyse bizim misafirimizdir. Onun can güvenliği bize aittir. Biz Türk töresi, biz bunu öğrendik. Burada misafirlere yapılan bir saldırı var. O Dünya Savaşı'nı tetikleyen sebeplerden birisi oldu. Türk tren LatinKöprüsü'nden selam olsun.